Merhaba, Burak Tarakçı benim adım. Zon Süper Yat Genel Müdürüyüm. Bizim ana ofis Göcek'te ama aynı zamanda Malta'da da ofisimiz var. Bizim ana kollarımız hem akademi hem management hem de crew recruitment diyebilirim. Ama hepsi birbiriyle de ilişkili. Biz hem öğrenci yetiştiriyoruz IYT ve Malta Bayrak Devleti akreditasyonlarıyla hem öğrenci yetiştiriyoruz, hem yetiştirdiğimiz öğrencileri teknelerle buluşturuyoruz, hem de o teknelere hem management servisi veriyoruz, hem de registration ve bayrak survey'i sağlıyoruz. Dolayısıyla zaten birbirinden ayrılmayacak sayabileceğimiz bu alanlarda hizmetlerimiz mevcut. Sanırım 3. yılı bu organizasyonun. Bu organizasyonda biz de bulunmak hem şirket olarak hem bireysel olarak gerçekten keyif aldığım bir süreç. Hem destek olmamız lazım hem bu gibi organizasyonları tekrar tekrar yapıp daha da geliştirmemiz de lazım. Bu durumda bizim üzerimize ne görev düşüyorsa biz de elimizden geldiğince destek olmak isteriz. Sektörün durumu ortada. Yeni tekneler, yeni siparişler alınıyor. Bunu duyuyoruz ve yakından takip ediyoruz. Bu yeni teknelerin boyları büyüyor, tonajlar büyüyor. Gross ton büyümesiyle ve boyların büyümesiyle tüm ciddi regülasyonlara tabi, kurallara tabi oluyorlar. Buna hazırlıklı olmamız lazım. Buna hazırlıklı olabilmek de yolu eğitimden geçiyor. Hem personelin eğitimi hem kaptanların eğitimi biraz bizim elimizde, biraz kendilerinin de istemesiyle hep beraber elimizi taşın altına koyarak sektörün de kazanacağı, sadece kişilerin değil, bir hale getirmemiz lazım. Sektörü tamamen denizcilik olarak düşünmemek, bunu bir otel hizmeti olarak düşünmek, tamamen hizmet sektörü olarak düşünmek, hatta 6, 7, 8 yıldızlı bir otel gibi, çok kalite bir otel gibi düşünüp o standartta hizmet verebilecek düzeyde arkadaşları hem denizcilik anlamında hem de hizmet anlamında yetiştirmek, özellikle İngilizce altyapılı yetiştirmek uluslararası sularda bizim için çok önemli bir durum. Az önce belirttiğim gibi yeni siparişlerin hem uluslararası platformda hem de Türkiye'de yeni tekne siparişlerinin alındığını, yeni üretimlerin yapıldığını biliyoruz ve her geçen gün tekne boylarının da büyüdüğünü biliyoruz. Yani eskiden süper yat kavramı 30-35 metreydi. Artık standart neredeyse 30-35 metre oldu. Yeni süper yat kavramı belki 40 plus, 40 üzeri, megalar 50 üzeri. Teknelerin boyları büyümesiyle gross ton büyüyor, kapalı hacimler büyüyor. Bu nedenle de gerek MARPOL, gerek Radio gibi bir takım kurallara ve sertifikalara tabi kalıyorlar. Bu sertifikaların gereksinimlerini yerine getirebilmek için de hem de teknelerin donanımı hem de personelin donanımının tam olması lazım. Ve yani bizim buna hazırlıklı olmamız lazım. Konu sadece teknenin büyümesi ya da konforunun büyümesi değil, bununla beraber içinin hem operasyonel anlamda hem de sertifikasyon anlamında bunlara da hazır olmamız gerekiyor. Hem personel anlamında hem de tekne anlamında. Özel teknelerin aslında hepsi pleasure craft, pleasure tekne statüsünde ama kimisi private registration, bayrak devletleri tarafından private olarak register ediliyor. Kimisi commercial olarak register ediliyor ve öyle operasyonları yapılıyor. Aslında aralarında hiçbir fark yok. İkisi de yolcu taşıyor. Biri biletli taşıyor, biri biletsiz taşıyor gibi bir durum.
Ama eğer commercial activity yapıyorsa, commercial register edilmiş bir tekne ise o zaman daha ciddi sertifikasyon süreçlerine tabi tutuluyor. Dolayısıyla eğer bir tekne private değil, hele bir de commercial olarak register edildi ve commercial olarak çalışacaksa o zaman bütün A'dan Z'ye kendi gross ton ve boyuna göre olan aralıktaki tüm sertifikalara haiz ve o sertifikaların da yıllık olarak denetimlerini tam anlamıyla karşılamak zorunda. Private'sa da eğer boyu ve gross tonu içeriğinde yine örnek vermek gerekirse 400 gross tonu geçiyorsa ister private olsun ister commercial olsun her halükarda iki teknede MARPOL'a ve MARPOL'un gerekliliklerini yerine getirmek zorunda. IOPP, IAPP, ISPP gibi sertifikalara ve bu sertifikaların da almak için gereksinimlerine ihtiyacı var. Dolayısıyla yıllık olarak da bunların survey'i yapılacak. Yani benim teknem private, beni çok ilgilendiriyor mu bu konular değil. Evet, senin teknen artık 400 gross ton üzeri, o yüzden seni de ilgilendiriyor. İster private olsun ister commercial olsun. Sektördeki eğitimle ilgili genel anlamda birkaç cümle kurmam gerekirse şunları söylerim. Yani bu benim tabii biraz da kişisel, biraz da tecrübelerime dayanarak kuracağım cümleler. Bir kere A okulundan ya da B okulundan alınan bir takım temel sertifikalarla personel teknelerle buluşuyor. Öncelikle bu A ya da B dediğimiz okulların verdikleri eğitimin kalitesini tabii ki tartışmamız lazım. Ama bir taraftan da şunu göz ardı etmemeliyiz. Personel bu sertifikaları aldıktan sonra tekneyle buluştuğunda herkes farklı farklı okullardan aldığı sertifikayla bir tekne üzerinde bir ekip olarak buluşuyor. Aslında her sezon başı kendi teknesinde, kendi personeli ve kendi ekipmanlarıyla yapılacak tekne bazlı eğitimler bence daha efektif olacaktır. Yani şöyle örnekleyeyim, bir teknede 6 personel var. 6'sı da farklı farklı yerlerden ve farklı zamanlarda aldıkları lisanslarla o teknede buluştular. Ama 6'sına aynı anda o teknede ve o teknenin malzemeleriyle, emniyet malzemeleriyle verilecek bir eğitim sezon boyunca hem kendilerinin hem teknenin hem misafirlerin hem sağlığını hem hayatını daha kaliteli bir şekilde korumaya, personelin özgüvenini daha fazla artmasını sağlamaya faydası olacaktır. Bu kişisel shipborne eğitim olarak adlandırabiliriz. Bir de okulların verdiği eğitimleri okul bazında tartışmakta fayda var. Yani neden yurt dışındaki ehliyetler daha bizim ehliyetlere karşı daha prestijli gözüküyor? Bunları ayrı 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 zamanlarda tartışmak lazım. Eğer sektör uluslararası bir sektörse, uluslararası sularda, uluslararası misafirlerle icra edilen bir sektörse kimse bunun göz ardı etmemeli. Bütün eğitimler standart bir İngilizce tabanında ve bütün personelinde standart bir İngilizce, en azından optimum bir İngilizce bilgisi mutlaka olmak zorunda. Yani ne gerek var biz Türkiye'deyiz ya da ne gerek var şudur budur gibi bahanelere artık kesinlikle ve kesinlikle kabul edilememeli bir durumdayız. Çünkü tüm hizmet uluslararası sularda yapılıyor. Önemli bir hizmet, lüks bir hizmet, çok lüks otel standartında hizmet. Bunun da gereksinimlerine hem okullar olarak hem de kişisel olarak ne bileyim verimliliğini arttırmamıza fayda var. Uluslararası platforma kendimizi taşımak ve o platformda bulunmak, yer almak istiyorsak.